Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Kerem Bürsin ve Hande Erçel'den gelen şahane karelerimiz var ki yine hayran kalacaksınız. Birbirine yakışan çiftimizin müthiş görüntüleri gelmiş oldu. Yine her zamanki gibi hoş karelerle ekranlarımızdalar. Evet arkadaşlar, sizler için olağanüstü görüntüler getirmekteyiz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftine özel mükemmel görüntüler var ki hayranlıkla izleyeceksiniz. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftine özel paylaşımları izlemeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videom.